Evet arkadaşlar, BuGünDışarıyaÇıkdımHava almak için, oksijen almak için. Hava bugün çok güzel ama çok da yağmurlu. Yağmur havasını zaten ben çok seviyorum arkadaşlar. Bugün hava yağmurlu, yağmurda gezmek güzel oluyor. Oksijen almak güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bakın, su birikmiş. Yağmur yağmış, su birikmiş. Su birik, birikimler var. Biraz Allah hafif olanlar için. Arkadaşlar bugün gittim. Aşort, üç günde aşortman almışım. Aşortmanlar da iyi çıkmadı arkadaşlar. Özü şey çıktı. Defolu çıktı arkadaşlar. Bugün götürdüm onu değiştirmeye. Bugün de kapalıymış mağazası. Şimdi onu da değiştiremedim arkadaşlar. Şimdi eve gidiyorum. Almışım burada arkadaşlar. Şimdi de eve gidiyorum. İşte burada şey aşortman.
Ona da üzüldüm, değiştiremedim. Ona da üzüldüm arkadaşlar. Deforu çıkmış. Eve geldim, deforu çıkmış aşortman. Çalışıyorum, zamanım yok arkadaşlar değiştirmeye. Dedim bugün pazarda değiştiririm dedim. O da gitti, mağazası kapalı. İyi oldu. Hem hava almış oldum. Oksijen almış oldum. Bir değişiklik oldu. Maşallah İzmir'de çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Maşallah. Bolluk bereket oldu. Çok şükür. Elhamdülillah. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. İkinci bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.